Aile tam teşkilat olmasa herkes bugün yerinde. Hepinize günaydın, afiyet olsun.
Şimdi ben de tabii ayağın tozuyla yeni başlamış bir il müdürü olarak bu organizasyonun hemen şehrimizde olması amacıyla mutluluk duyuyorum. Netice itibariyle yaklaşık 12 ülkenin katılacağı, yaklaşık da 200 sporcunun misafir edileceği bir turnuva. Onları en iyi şekilde şehrimizde ağırlamaktan, salonlarımızda iyi şekilde misafirperverliğimizi göstererek onurlandırmaktan mutluluk duyacağız. Istanbul bu tip organizasyonların biliyorsunuz merkezi, beşiği diyelim. Daha büyük organizasyonlara öncülük edecek bir şehir olarak bu davet konusunda da buraya gelecek tüm ülkeleri en iyi şekilde ağırlayacağımızı biz buradan söylüyoruz ve onları da en iyi şekilde buradan uğurlayacağımızı ifade ediyoruz.
Öncelikle 90. yılını kutladığımız Cumhuriyet Bayramımızı ben tebrik ediyorum. 29 Ekim ve 29. Uluslararası Cumhuriyet Kupası 29 yıl olmuş. Ben de bu turnuvada ilk güreşenlerden bir sporcuyum. Hayırlı olmasını diliyorum. İnşallah güzel şeyler oluyor İstanbul'da. Türkiye'de güzel şeyler oluyor. Buraya katılan uluslararası sporculara şimdiden başarılar diliyorum. Bu turnuvanın gayet güzel bir şekilde, heyecanlı bir şekilde geçeceğine inanıyorum. İnşallah sporcular sadece yarışmakla değil, İstanbul, güzel İstanbul'umuza gelir, buradaki kültür zenginliğimizi, tarih zenginliğimizi görürlerse biz bundan mutluluk duyarız. Onları en iyi şekilde burada misafir edeceğimize inanıyorum. Şimdiden bütün katılımcıları tebrik ediyorum.